Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ligler arasındaki farkı kıyaslamak için farklı bir içerikle karşınıza çıkıyorum. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size kısaca videonun içeriğini anlatayım. Plat Ligi ile Altın Ligi arasında ne kadar fark var, bunun üzerine duracağız. Bunun için iki tane arkadaşı ayarladım. Şimdi birbirleriyle vs atacaklar. Şöyle altı küçülteyim. Akali vs Zed videosu olacak öncesinde. Bakalım Altın Ligi ile Plat Ligi arasında ne kadar fark varmış? Gerçekten acaba bir altın platla eşit miymiş? Ne kadar dengeli gidiyor? Bunu birlikte sizlerle izlemiş olacağız. Şimdi öncelikle burada dürtme şansı olan kişi Zed diye düşünüyorum. Kule altından Q'larıyla eğer mantıklı oynarsa bunu yapabilir. Akali agresif bir başlangıç yaptı. Geri durmak istemiyorum dedi. Farm kaçırttıracak Zed'e. Bu sırada Akali plat olan, Zed gold olan, izlerken bunu fark edebilirsiniz. Zed açısından bir bakabiliyor muyuz? Zed açısından da görebiliyoruz. Şu an Akali'nin 7 ama Akali gitmeyecektir muhtemelen kule altı olduğu için. 5 levele kadar ikisi de pasif durmayı tercih edecektir. Özellikle Zed. Görmeyeli bunlar birbirlerine bir şey yapmış. Oğuz. Gold olan taraf şu an hasarda öne geçti. Base atmanın yok olduğunu biliyorlardır umarım. Haber vermişimdir. Akali meyvelerini yiyor. Zed tarafına bakacak olursak Zed'in hiç eriklere gitmek gibi bir düşüncesi yok. Hasarını verdi ve gayet de güzel geride takılmaya devam ediyor. Bakalım. Akali'ye şu an birazcık daha önde oynamayı tercih etmiş gibi. Zed neden hala eriklerini yemiyor fikrim yok. Bakalım acaba sonuç ne çıkacak? Akali base atıyor. Ama base atmak yoktu. Ben bunlara nasıl bunu yazabilirim? Base olmamalı. Base olursa sıkıntı çıkar. Zed base atmamalıydılar. Dur şimdi. Şu an bir strese girdim açıkçası. Akali base atmamalı. Akali 5 level oldu. Zed bu minyonu kestikten sonra 5 level olacak. İkisinde eşit sayıda minyonu var. Eşit sayıda XP'leri var. Base atmak olmadığı için zaten paranın pek bir önemi yok. Akali sesini kullandı ve Zed'in o kombosundan hasar yemeden kurtulabildi. İkisi de enerjili karakterler. Denk geldi. Ben onlara istediğiniz Mitros'unu alabilirsiniz dedim. Ama zaten Akali'nin <laughs> adından belliydi Akali alacağı. Zed ise bizi şaşırtmadı.
Çok çekişmeli bir vs oluyor aslında. Farkında mısınız bilmiyorum ama hani kimse kimsenin üzerine üstünlük sağlayamıyor. Zed desen hani Altın Ligi'nin çok üstünde bir performans gösteriyor bana soracak olursanız. Akali'yi bayağı zorluyor. Akali de olabildiğince can değerini koruyor. Ultiyi yeme ihtimaline karşı ki bir kurtulabilsin. Zed burada ulti dener mi diye düşündüm. Denemedi. Akali seri bir şekilde tutuşturunu kullandı. Meyvelerini yiyecek yine. 3. dakikaya girmiş bulunuyoruz ve bakıyorum Zed'in para değeri birazcık az. Ama bu da bir şey ifade etmiyordu dediğim gibi. İkisi de şu ana kadar ulti kullanmadı. İkisinden de bir ulti göremedik. Maçı çekişmeli oynuyorlar. Zed yine tüm komboyu çöpe attı. Akali o sıçrasını çok mükemmel bir şekilde hesapladı. Heyecanla bekliyorum. Acaba neler olacak bu VS'nin sonucunda neler göreceğiz? Zed tarafından birazcık izleyeceğim. Akali ve... Hayır Akali. Akali demek ki neymiş? Artık VS'nin seyri değişti. Acaba Zed'in haberi var mı base atabileceğinden? Tamam, Zed de item alıp gelecek herhalde. İşin seyri çok değişti. Normalde ben <laughs> VS'yi böyle düşünmemiştim. 1v1'de base atılmaz diye düşünmüştüm ama böyle düşünüyorlarsa düşünsünler. Tamam. İkisi de base'lerini attı. Adaletsizlik olmadı en azından. İkisi de 7 level. Ama para işte. Para işin içine giriyor ya. Para olayı. Neyse. Bakalım sonuca ne kadar etki edecek. Akali burada fazla para kastı. Zhonya çıktı. Çok zekice bir hareket Akali'den. Şimdi gelecektir. Ultisini eğer kullanırsa kule altında bile kesme ihtimali var Akali'nin ama ikisinin de can değerleri çok aşağılarda. Bakalım burada neler olacak. Zed gidip bir tutuştur bırakırsa sanki olabilir gibi. Gitmesi lazım Zed'in. Tutuşturu var mı bilmiyorum. Tutuşturu yokmuş Zed'in. Ben de diyorum bu Zed niye tutuştur atmıyor? Akali ne yapıyor? Akali kendi tarafında def. Eriğini yedi muhtemelen. Evet, eriğini yemiş. Zed de eriğini yedi ve ortada tekrar buluştular. Ama maç çok çekişmeli gidiyor. Akali tüm hasarı yedi. Tüm hasara kafa attı. Muhtemelen tekrar base atmak isteyecektir kendisi.
Evet. Kule altında bekliyor. Zed ona bakıyor. Akali ona bakıyor. İkisi de birbirine girmek istemiyor. Şu an minyonları beklediler. Sanırım Akali karşıya bir şey yazıyor.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Base atmak olmasın yazmışsındır <laughs> umarım Akali, çünkü videoyu uzattıkça uzatıyorsunuz. Akali E yeteneklerini minyonlara kullanıyor. Üçüncü yeteneği, E yeteneği dediğim yeteneği. Minyonlara kullanması garibime gitti ama şu ana kadar da pek bir eksisini gördüğü söylenemez. Zed bir şeyler denemek istiyor ama Akali şu an çok kule altı kalıyor ve çıkmadığı için istediği komboyu çıkaramıyor. Şu an Zed yine çok yüksek bir hasar koydu. Akali yine base atıyor. İnanamıyorum. Gerçekten bir altının o kadar zorlayabileceğini düşünmemiştim Akali'yi ama ve Akali ilk kanı alıyor. Her ne kadar kıyasıya olsa da olursa olsun Akali ilk kanı aldı ve oyunun kazananı oldu hepimizin gözünde. Ama gördüğünüz üzere altın ve plat arasında öyle çok da fazla bir fark göremedik. Tabii altın ligindeki oyuncunun da hak ettiği yerde olmaması anlamına geliyor bu. Evet arkadaşlar, umarım sizin için bilgilendirici ve güzel bir video olmuştur. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.